Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hatta hamilelik günlüklerime hoş geldiniz. Bu videoları çekmeye bayılıyorum. Çok heyecanlanıyorum. Ee, ne söyleyeceğimi de şaşırıyorum. Bazen çok konuşuyor olabilirim ama bu benim doğal halim. <laughs> Elimde değil. Umarım böyle sizi sıkmıyorumdur. Şimdi ben yirmi sekizinci haftaya girdim. yirmi yedinci haftamdan bahsedeceğim sizlere. Bu videoları çekmek çok eğlenceli, çok heyecanlı. Bunlar anı olarak kalacağı için, evet normal videolarım da anı olarak kalıyor ama Eymen'de çok istemiştim. Daha doğrusu Eymen'deyken böyle bir şey düşünmüyordum. Keşke düşünüp Eymen'den itibaren başlasaydım. Onun küçüklüğünü, her şeyini çekebilseydim size. Ama e, o zamanlar hiç aklıma gelmemişti böyle bir YouTube ortamına girmek. Hep izleme taraftarıydım. E, birkaç tane YouTuber vardı. Aslında teşvik edici konuşması sayesinde benim de içimde varmış konuşmayı da sevmekten <laughs> kaynaklı herhalde böyle bir şey giriş yaptım. Şimdi size yirmi yedinci haftamdan bahsedeyim. Ee, ilk günlerinde inanılmaz kötü bacak ağrım vardı. Şu anda hala devam ediyor ama e, yirmi yedinci hafta inanılmaz zordu. Çok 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 kötü ağrıyordu. Gece yine uyuyamıyordum. E, gün içinde bile o kadar ağrıyordu ki yürümemi engelleyebilecek düzeye gelmişti. Ama sanırım ben birazcık sütü kesmiştim. Onun da etkisi var. Yani kestim değil, azalttım sadece. Çünkü demir ilacı bu sefer işe yaramıyor. <laughs> O yüzden böyle bayağı arada kaldım. E, onu da azaltınca onun mu etkisi var artık bilmiyorum. Evet, tekrardan şimdi kalsiyum ilacı falan içiyorum. Onları bir sonraki videoda işe yarayıp <laughs> yaramadığıyla size bahsedeceğim ama şu anlık böyle gidiyorum. Ayak ağrım hafifledi ama gece hala uyandırıyor. Ee, o beni çok zorluyor. Onun dışında bir de belim çok ağrıyor. Ee, fazla oturduğumda da ağrıyor. Fazla ayakta kaldığımda da ağrıyor. Bir de oturduğumda bu şekilde ayağımı aşağı uzatmayı değil de şöyle <laughs> ayaklarımı uzatarak yana oturduğumda bel ağrım çok daha hızlı geçiyor. Ama bu beni çok yoruyor. Çünkü evin işi oluyor. Eğilip kalkmam gerekiyor ki bu gittikçe zorlaştı. Ee, onları yapmam gerekiyor ve bu sefer de belim çok ağrıyor. Dediğim gibi benim için bel ağrısının en böyle fazla yaşadığım zamanlar bir, e, Eymen'i banyo yaptırdığım sıralarda eğildiğim için. İkincisi bulaşık falan yıkarken tezgahta çok oyalanıyorum ve o beni yoruyor. Bir de göbekten dolayı böyle biraz eğilmek zorunda kalıyorum yıkarken. O yüzden de böyle zor oluyor. O bel ağrısına neden oluyor ama dediğim gibi dinlendiğim zaman geçiyor. Ee, onun dışında yürüyüşler biraz iyi geldi. Ee, yani yürüdüğüm zaman ağrım yok. Ama şöyle bir şey var. Karnım böyle biraz aşağı baskılıyor gibi hissediyorum. Yani böyle karnımı tutup <laughs> böyle birazcık yukarıda tutsam, e, iyi geliyor. Yani hem belime hem, e, yani biraz paytaklamaya başlıyorum. Biraz fazla yürüdüğümde aşağı çok baskı oluyor böyle. Onu doktora gittiğimde soracağım. otuz haftalıkken gideceğim. O yüzden şimdilik, e, bir herhangi bir sıkıntı olmadığı için de, e, bu şekilde <laughs> devam ediyorum. Büyük ihtimalle ağırlıktan kaynaklı oluyor. E, bu belin altına böyle korseler var. Yani karnınızı böyle belden geliyor. Karnınızın altına ve kaldırıyor hafiften. Destek yapıyor yani. E, Ben onunla çok böyle bir taraf olamadım. Yani çok da böyle içime sinmediği için e, niyetim yok. <laughs> Ben böyle tutup kendim kaldıra kaldıra gidiyorum artık. Ee, onun dışında eğilmelerim çok zorlaştı. Eğilip geri kalkarken de zorlanıyorum. Ama böyle işte ayakkabımı bağlayamıyorum. Kişisel temizlik olarak tırnaklarımı artık kesemiyorum. Ayak tırnaklarıma ulaşamıyorum. Yani bacağımı yani şu şekilde mesela şöyle diğer bacağımın üstüne alıp da yapmaya kalksam da artık olmuyor. Çok zor oldu. O yüzden artık kuaför yolu <laughs> ya da eşiniz artık sizin için hangisi tercihse onlardan birine büyük ihtimalle gitmek zorundasın. Çünkü olmuyor. Yani ben yapamıyorsam bu haftalarda büyük ihtimalle kimse yapamayacaktır. Son zaten son üç aya girdik. Bu inanılmaz inanılmaz beni böyle şey yapıyor. Ben hiç hazır değilim. Ben e, o şeyde değilim. Daha hazır değilim. Daha olmasında hani çok hızlı geçti ve e, çok doğum yaklaştı gibi geliyor. Kıyafeti yok, hiçbir şey yok. Böyle bir paniğe sürükleniyorum. Büyük ihtimalle e, son üç ay böyle bir panik havasında <laughs> geçecek. E, ilk ikinci trimester'da e, bu enerji bombalığınız var ya birazcık ağırlaştı. Yani büyük ihtimalle herkes de öyle olacak. Çünkü benim de takip ettiğim, okuduğum, araştırdığım kadarıyla e, enerjilerimiz artık böyle birazcık kesiliyor. O da şundan kaynaklı olabilir. Fark ettiğiniz gibi nefes <laughs> almakta zorlanıyorum. Hele bir iş yaptığımızda akciğerlerimize fazla baskı gittiği için e, çok da fazla yoruluyoruz. Nefes nefese kalıyoruz. <sighs> Onun dışında karnımızın ağırlığından hem işte bel ağrısı, bel ağrısı olmasa bile o öne gitmeden kaynaklı bir ağırlaşmalar, yavaş yavaş böyle garip garip <laughs> yürüyüşler. Ama daha sonra o safhaya geçmedim. Ama yavaş yavaş o safhaya doğru gidiyoruz. Onlar olacağı için o bomba enerjilerimiz birazcık sona erdi. Ne yazık ki ama yapacak bir şey yok. Çünkü bundan sonra hem bebeğimiz için hazırlık yapmamız gerekiyor. Koşturmak yerine ki benim şöyle bir şansım var. İşte Eymen için puset beşiğimiz vardı. O var. Bebek arabam var. Hani bunlar en büyük hem masraf <laughs> olarak çok büyük hem de e, yani tedirgin oluyorsunuz. Onu mu alsam, bunu mu alsam, nasıl yapsam. İsterseniz size e, Eymen'in e, bebek arabasından bir sonraki videoda bahsederim. Çünkü yavaş yavaş alışveriş yapıldığını biliyorum. Yani yapılmalı. Hatta ben <laughs> geç de kalmış olabilirim hala Eymen'in kıyafetlerini. Hatta dün birazını ayırdım. Kıyafetlerinin yeni doğan. Sadece ben Eymen'in yeni doğanlarını bir tur ayırmıştım. Geri her şeyi vermiştim. O yüzden de yeni doğanların içinden kızımıza olabilecek bir şey <laughs> var mı diye baktım ama sadece beyaz zıbınlarla sanırım bir set kıyafet kıza da olabilir. Geri hepsi tam bir erkek. E, <laughs> o yüzden e, ona göre alışveriş yapacağım. En azından beyaz zıbınları ilk başta giydireceğim. Çünkü tam Temmuz başı doğacak. E, sadece zıbın ve ayağında büyük ihtimalle ayaklı ve ayaksız olmak üzere alt gerekli olacak. Onlardan bir iki tane alırım.
İçeriden çok büyük ses <laughs> geliyor, o yüzden ona durdum. Ee, onların dışında ne alacağım bilmiyorum. Bir liste hazırlayacağım. Eymen'den aklımda kalanlarla beraber bir liste hazırlayacağım. Hatta bir sonraki video yirmi sekiz haftalık videomda da e, neler alınacak, neler <laughs> aldığım gibi şeylerden bahsedeyim. Büyük ihtimalle şimdi bayram arifesindeyiz. İki gün sonra, üç gün sonra bayram yok. Cuma bayram, pazartesi <laughs> dört gün sonra hesapta şaştı artık. Dört gün sonra bayram. O yüzden bu hafta da hiçbir şey almayacağım. yirmi sekiz ancak yirmi dokuzuncu haftamda alışveriş yapacağım. Ama bir liste hazırlamayı düşünüyorum. Yavaş yavaş neler alacağım, neler götüreceğim. Benim e, şeyim de vardı, geceliğim de vardı. E, onları da size göstereyim, onları da çıkartayım. Onlar da <laughs> basanın altında daha hazırlanmadım. İşte bunları düşününce böyle panik oluyorum. Çünkü otuz en geç otuz ikinci haftada her şey hazır olsun ki ben Eymen'e mesela otuz dört haftalıktım. E, açılmam vardı. Hastaneye gittim. E, <laughs> çok kötüydü. Şehir hastanesine gitmiştim. Böyle geçerken ben dediğim gibi ilk hamileliklerde sancının sancı olduğunu anlamıyorsunuz. Ben de anlamadım. E, gittim. Sancıymış meğer. otuz dört haftalıktım ve doğumu aldılar. Doğum katına çıkarttılar. Diyorum ki durdurun yani daha otuz dört çok erken. Ondan sonra yok yok bir şey olmaz. Biz şimdi bir iğne yaparız. Onun ciğerleri de iyice gelişir. Bir sıkıntı olmaz, doğurur gidersin dediler. Ben onun üstüne başladım ağlamaya. Hani eşimi almıyorlar. Tek başımayım. Ondan sonra şey doktorumu aradım, dedim böyle böyle açılmam var demişlerdi. Doktorumu aradım hemen. Dedi ki ister hemen hastaneye gel, istersen sabaha kadar orada kal. Zaten herhangi bir şey yapmazlar. İğne yapsalar da senin için bir sıkıntı değil, bebeğin yararına yani hani doğarsa diye. E, ama istemezsen imza atıp onu da yaptırmayabilirsin. Ama bana kalırsa yaptır dedi. Ne olur ne olmaz ben bilmiyorum. Eğer şimdi hastaneye gelmeyeceksen, geleceksen hemen geliyorum dedi. Biz o zaman nişandan çıkmıştık böyle. <laughs> Ondan sonra hemen koştur koştur oradan imza attım, çıktım. Ee, gittim, hastanede yatışım yapıldı. İşte ilaçlar kullandım. Sonra bir ay boyunca yattım. Annem geldi İstanbul'dan. Ee, bana baktı. Bir ay yattım. otuz sekiz haftalıkta doktor dedi ki artık kalk. Artık bundan sonra doğsa da bir şey olmaz. Zaten doğacak olsaydı durduramazdık. Gerçekten artık şey olsaydı diye. Çok şükür ki <laughs> doğmadı. Ondan sonra kırk haftalık e, doktorum dedi ki haftada bir muayeneye gidiyoruz ya son ayda. E, dedi ki eğer otuz dokuz haftaya gireceğim. Gelmezse kırkın başında alacağım. Yani o zaman perşembe, çarşamba gününe geliyordu. Çarşamba günü suni sancı vereceğim. Açılmam var yok ona göre doğuma gideceğiz artık dedi. Hem kilo alıyor hem de artık fazla zararı. Hani plasentada yaşlanma yoktu, suyunda azalma yoktu, hiçbir şey yoktu ama e, tutmak istemedi. <laughs> Ben de onun üzerine kalkıp böyle her gün yürüyüşler yapıyorum. Eşim geliyor işten, koştur koştur her yere gidiyoruz, yürüyoruz. İşte duşakabin eğil kalk eğil kalk, onu siliyorum bilerek yani eğil kalk yapıyorum böyle. Sürekli bir şey <laughs> olsun diye. O kadar çok şey istedim. Çok şükür ki Pazar akşamı sancım tuttu. Pazartesi öğlen Eymen kucağımıza gelmişti. Çok güzeldi. Allah'ım isteyen herkese nasip etsin. Benim doğumum da çok güzeldi. Doğumla ilgili e, soru da soran var. Hani isteyen de var. Şimdi Eymen'inkinden hatırladıklarım biraz eski. E, evet var. Unutulma, unutulur mu? Her şeyi hatırlıyorum ama size tam bilgi verebilmek <laughs> adına Lina doğ... Evet, ismini ben size <laughs> söylemedim. E, kızımız doğduğunda e, onunla ilgili, doğumla ilgili bir video çekeceğim. Ama e, benden önce doğum <laughs> yapacak olan ve beni izleyenler için diliyorum ki ben Eymen'i doğum, yani Eymen normal doğum oldu. Ee, yine nasip olur. İnşallah bir aksilik olmazsa öyle istiyorum kızımızı da. Ee, o kadar mutlu, o kadar keyifli, o kadar güzel bir doğum geçirdim ki Rabbim isteyen herkese en az benimki kadar güzel bir doğum nasip etsin. Hatta daha güzelleri de olsun herkesin. Ee, öyle isterim. Öyle de dua ediyorum. Herkes için her zaman öyle dua ediyorum. Sizler için de dua ediyorum. Hamileliğiniz de mükemmel geçsin. Çok rahat geçsin. Çok kolay geçsin. Ben diyorum ki mesela işte hani az kaldı işte Allah kurtarsın diyen kısım var ya. Hayır, kurtarmasın, ben istemiyorum. Ben filler gibi üç yıl boyunca hamile <laughs> kalmak istiyorum. Ben çok seviyorum. Ee, hamileliği çok seviyorum. Zorluklar olabilir ama bu bana çok güzel geliyor. Yani bedenimdeki değişiklikler, değişiklik, ruhsal, her şey ne olursa olsun bana her zaman çok güzel geliyor. Kim ne söylerse söylesin bundan sonrası da her şeyle çok güzel geçecek. Uykusuz kalacaksınız, o olacak, bu olacak, bu iyi günleriniz diyenler var ya, hepsini bir kovalayın. Gerçekten kovalayın, çıkartın hayatınızdan. <laughs> Yani bir süre görüşmeyin. Mümkün olduğunca iletişimi kesin. Sizi psikolojik olarak kötü etkiliyorlar. Yani gerçekten öyle bir şey yok. Doğduğunda o bebeğin kokusu, o sana sarılışı, o sana gözün içine bakışı var ya, o her şeyi bitirecek. Her şey çok daha güzel olacak. Hamileliği özleyen ben, o doğduktan sonra mesela işte doğacak, üç aylık olacak diyeceğim ki işte ilk doğduğu andaki şu güzelliği. Hani siz de öyle olacaksınız. Yani özellikle ilk hamileliğinizde hiç hiç başkalarını dinlemeyin. Tamamen kendinize ve bebeğinize odaklanın. Her şeyin çok güzel olacağını her zaman düşünün. Böylelikle çok daha güzel olacağına eminim. Ben sizin için öyle dua ediyorum. Öyle olacağına da inanıyorum. Ne kadar çok konuştum. Şimdi size iki tane daha kitaptan bahsedeceğim. Ondan sonraki kitaplarım biraz daha doğduktan sonra yönelik. Evet, doğmadan önce de var ama genelde doğduktan sonra yönelik olacak. Bunlar da aslında bir nevi doğduktan sonra. Çünkü doğum, doğumla ilgili çok işte video izlenmesi, kitap okunması taraftar değilim. Doğal bünyemiz zaten bunu gerçekleştiriyor. Doktor da ebe de bize yardım ediyor. O yüzden böyle bilmemiz <laughs> gerektiği kadarını bilmeliyiz. Gerisini onlara bırakmalıyız. Ee, izleyip işte Başka şeyler duyup kendinizi kötü etkilemeyin. Bırakın doğal akışına, bedeniniz nasıl hamile kalmayı siz doğal akışınız, akışınızdayken yaptıysa, nasıl bu büyümeyi siz e, bir şey yapmadan yapabiliyorsa doğumu da bu şekilde gerçekleştirecek. Sütünüz de aynı şekilde gelecek. Her şey yolunda gidecek. Olmazsa ondan sonra neler yapabileceğinize tabii ki bakarsınız ama her şey önce içgüdüsel olarak olabileceğine odaklanın istiyorum. Ben böyleyim. Böyle biriyim. <laughs> Şimdi size kitaplardan bahsedeceğim. Bu kitap e, Eymen'e hamileliğim zamanında, hatta doğumdan sonra da çok meşhur bir kitaptı. Hani böyle bayağı bir furya patlamıştı. Ben geç aldım bu kitabı. E, kitap böyle bana evet güzeldi. Hani böyle mükemmel değil ama okunabilecek bir kitap. Kitap içinde ama şöyle ki ben bu kitabı okuyalı dediğim gibi dört seneyi geçtiği için, hatta dört buçuk sene e, baya baya unuttum. Şimdi şu kitabı okuyorum. Geçen kitaplığım da burada olduğu için rahatım bu sefer. Bu kitabı geçen videoda göstermiştim. Şimdi bunu okuyorum. Bebeğinize Fransız kalın diye. Sonra da buna bakarım. Sonra da göstereceğim. Ee, içeriğinden şöyle size birazcık göstereyim. Durdurup içeriğini okuyabilir, okuyabilin diye. Böyle birazcık durduruyorum. Kitap ayracım düştü. Ee, bu kitapta e, çocuğu işte e, ağlamadan, daha doğrusu ağlamanın doğal olduğundan biraz bahsediyordu. Öyle hatırlıyorum. Ee, bir de mesela biz üç trimester geçiriyoruz ve doğumu gerçekleştiriyoruz. Ee, birçok bilim insanına göre dördüncü trimester, e, yani bebekler aslında insanlarda erken doğuyor. İlk üç ay daha bebek tamamen anne karnındaki ilgiyi sizden bekliyor. Her şeyiyle. O yüzden onu gerçekleştirmeniz gerekiyor. O da bizim için evet doğduktan sonra çok zor oluyor ama e, bu onun bir gelişiminin parçası olarak düşünüp hareket etmek zorundayız. O yüzden de bu biraz ona yönelik bir kitaptı diye hatırlıyorum. Ama dediğim <laughs> gibi çok birazcık unutmuş olabilirim. Az önce biraz baktım ama tabii ki tam genel içerik bilgi vermem için okumam lazım. Ee, hamilelik bitmeden büyük ihtimalle bunu bitiririm. Eğer gerçekten çok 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 iyi dersem size tekrardan bahsederim. Ee, şu da çok meşhur bir kitaptı. Bağırmayan Anneler diye. Ee, ben bu kitabı böyle çok çok e, içime sinmedi. Ama size söylemek istiyorum. Yani neden içime sinmediğiyle de alakalı bahsetmek istiyorum. Aslında şöyle e, birazcık vicdan yaparak e, bebeğinize daha iyi davranmanız gerektiğini, tabii ki bebeğin neden işte neden bağırıyoruz gibi bazı şeyler de var. İşte neden bunu yapıyoruz? Onları da söylüyor. İşte çocukken size bağırıldı mı, size nasıl davranıldı? İşte bunun da yansıması olarak biz de çocuğumuza yapıyoruz. Ya aynısını ya çok farklı, yani tam ters köşesini yapabiliyoruz falan gibi şeylerden Gibi şeylerden de bahsediyor. Ama biraz böyle hmm, kitap okurken vicdanınıza dokunmaya çalıştığını hissettim. Yani vicdana dokunarak bağırmayın. Yani size bir gelişimsel bir şey değil de sanki bu yönde gibi gidiyor gibi geldi bana. Ee, tabii ki okuduğunuzda sizin fikriniz farklı olabilir. Aynı romanı on kişi okur, on farklı şey çıkartabilir. Ee, içerik çıkartabilir. Ee, güneş gitti birazcık. Ama e, yine de söylemek, göstermek istedim. Bu kitapları da okumuştum diye. Bu bağırmayan anneleri bir daha okumam. Ee, yani okuyacağım sanmıyorum. Dediğim gibi geliştirebildiğini ve bana böyle çok bir şey kattığını hissedemedim. Sadece vicdana dokunduğunu hissettim. O yüzden de bu da bir, bir şey aslında. Yani bir Müslüman bir toplum olarak, Allah korkusu ve sevgisi aşılanmış bir toplum olarak e, biraz da vicdanımızın da dürtülmesi gerekiyor. Ama annelik konusunda vicdan birazcık sıkıntılı bir konu. O yüzden e, size daha da güzel kitaplar, benim çok sevdiğim e, kitaplardan bir sonraki videoda bahsedeceğim. E, güzel bir pedagogdan bahsedeceğim. E, böyle böyle bir spoiler <laughs> olsun size. Onun dışında söyleyeceklerim bu kadar. Bir göbüşümü göstereyim. E, bu arada genelde her videonun altına işte e, süt geliyor mu, e, kahverengi, kahverengi akıntınız var mı, çatlağınız var mı diye sorular geliyor. Onlardan bahsedeyim. Sütüm gelmiyor. <laughs> e, kahverengi e, çizgim göbeğimin altında hala belirgin değil. Hala bomboş, yani öyle bir şey yok. Ama Eymen'de dediğim gibi hatırlamıyorum yani öyle çok belirgin bir şey. Belki cilt tonuyla da alakalı olabilir. Beyaz tenli olduğum için bilmiyorum. Çıktı, çıkarsa ve çıkınca size haftasıyla beraber söyleyeceğim. Onun dışında çatlam yok ama karnımda tam bu göbek göstermiyor şu an. <laughs> Göbek deliğinin orada fazla kaşıntı var. O yüzden fazlaca yağ kullanıyorum. Ama e, bu kadar çok kaşıntı çatlağa neden olur. Kaşımıyorum ama e, olabilme ihtimalini biliyorum. O yüzden ona <laughs> hazırlıklıyım şu anda. Onun için size hemen göbeğimi göstermekle devam ediyorum. Dediğim gibi bu elbiselerle yaşıyorum artık. Şöyle yandan tatlış tatlış önde giden güzel bir göbüşüm var. Şöyle top gibi olduk artık. Bu arada derler ya işte kız yanlara yayılır böyle şuralardan çıkar. Erkek top gibi kalır. Benim Eymen'de de böyle önümde bir top <laughs> var gibiydi. Kızımda da öyle. <gasps> Şeyi söylemeyi unuttum. Ee, kızımızın isminden bahsetmeyi unuttum. İkinci ismine tam karar veremedik. Ee, karar verdik gibi de net değil. O yüzden net olmadan da böyle farklı isimler arada geçsin istemiyorum. Ama e, Eymen'deki gibi. Mesela Eymen'in ismi de Eymen Aras.
Ama hep Eymen'i kullanırız. Yanında o kendi isterse sonradan değiştirebilsin diye bir isim her zaman koyuyorum. Ee, bu kızımızın adı da Lina olacak. Ee, Lina'nın yanına bir isim daha gelecek ama bizim ağzımızdan hep Lina duyacaksınız. Ee, sizin bebişlerinizin ismi ne olacak onu merak ediyorum. Eğer böyle bana fikir vermek isterseniz <laughs> ya da kendi bebeklerinizin ismini söylerseniz çok memnun olurum. Yorumlarda görüşürüz. Bu videoda bu kadarlıktı. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki haftaya görüşürüz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.